Açılışını yaptığımız Aydın Şehir Hastanemiz her açıdan Aydın'ımıza layık bir eser oldu. Aralarında yetmiş beş yataklı Çine Devlet Hastanemizin, Didim Devlet Hastanemizin yetmiş beş yataklı ek binasının, diğer sağlık yatırımlarımızın da şehrimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Nükleer tıp merkezi ile kırk beş diyaliz cihazla on altı yanık yatak sayısıyla toplam iki yüz elli yoğun bakım yatağıyla her açıdan gurur verici bir şifa merkezini Aydın'ımıza kazandırıyoruz.